Şimdi ilk bölümü daha atmadım. Ee, çok uzun olmuş video, kes kes bitmiyor. Ama şu an bitti. Onu YouTube'a yüklerim. Şu an saat kaç? Şu an saat gece iki elli dokuz, yani üç. Onu YouTube'a yüklerim muhtemelen. O arada canım çok fazla oynamak istedi bir taraftan editini de yaparken. En son burada kalmıştım. Devam edeyim hemen. Şu bulanıklığı kapatma gibi bir ayar var mı? Bir ona bakayım. Varmış. Evet. Böyle de süper bir haberim var. Şimdi ne yapacağım? Şu sisteme direkt başlamak istiyorum. Hiç param var mıydı falan hatırlamıyorum. Bir markete gideyim. Param varsa kazma alacağım. Kazma ile direkt aşağı doğru yol yapıp aleti çalıştırmam lazım. Çünkü benim sadece böyle yapmamla para kazanmak olmuyor. Ne kadarmış? yüz yirmi iki. Benim param yok mu cidden? Şaka mı, ciddi mi bu? Wow. Belki bir yerde bırakmışımdır ya. Sonuna kadar harcamış olamam. Aynen. Tamam, güzel. yüz seksen altı var. Bu yeter bana. Bunu atalım. Bana bir kazma ver. Şimdi bu kazmayla sistemi yapabileceğim yeri bir halletmem lazım. Mantıken sistemde geçen bölümde anlatmıştım herhalde. Bunun attığı yer burası. Bu şunun tepesine atacak. Bu da buradan temizleyip aşağıdan atacak. O yüzden bu yukarıda, bu da aşağıda olması lazım. Ama kazıcı makinesi bu olduğu için ne kadar aşağıda olursa o kadar iyi maden çıkartır bana. Şöyle aşağı doğru bir inelim şuradan. Ne kadar aşağı gidiyor bir onu göreyim. Şimdi şu noktada en dibe geldim. Buradan aşağısı yok. Yani bu kadar derinmiş burası. Hemen hızlıca şuraya bir yere. Muhtemelen şu elemanı en alta koyarım oraya. Zaten o bir kazı yapmayacak. Onun hemen üstüne de bunu atarım. Oraya bir düzlük çıkarmam lazım. Bir de bunun boylarını kurtaracak bir şey yapmam lazım. Ben bir şunu yapayım, hızlıca geliyorum. Şimdi ben biraz burayı temizledim. Bir bakalım işe yarayacak mı benim buraya yaptığım şey. İlk önce bu makine değil, bunu bir koyalım. Gerçi bunu koymam anlamsız olur ama koyayım ben bir. Öst. Yavaş. Ya şu oyunda şunu bir değiştirin arkadaş ya. Şuraya bir yere koysam. Eh. Yani böyle olsun bari. Bunun yönünü değiştir. Aşağı mı bakıyor şu an? Aynen. Bunun tepesine de o atacak şekilde koymam lazım şunu. Yani bunun çıkış noktası bu mudur hocam? Aynen. Bu bunu atacak, bu buraya atacak. Ben de buraya bir tane leğen koyacağım.
Onun içine atacak. Kalmayayım burada. Heh. Bunlara şimdi hortum mortum çekmem lazım. Onun için yine para lazım. Kısacası bir süre elle devam edeceğim. Ama onun öncesinde şunların boru bağlantısı falan ıvır zıvır şu etrafı biraz daha açayım da daha rahat olsun. Şimdi ben orayı biraz daha açtım böyle. Onu geçiyorum direkt. Bunda benim var mı bir şeyim yok. Biz herhalde en son her şeyi yaptık sattık. Madenden mi paraya geçsem balıkçılıktan mı onu düşünüyorum. Aslında şuradaki su sistemini çözersem galiba onu çalıştırabilirim ya. Şunu oraya ben geçireyim bakalım buradaki... Bunları nasıl açıyorduk lan? Sağ tıkmış. Buradaki su sistemini ben bir oraya geçireyim bakalım işe yarayacak mı? Yetecek mi daha doğrusu? Şunu bir at. Ya bu yamuk yumuk oldu. Neyse. Aslında tam şunun hizasından çeksem daha mantıklıca olur ya. Tam şuradan. Ben bir şunun tam tepesinden bir delik açayım. Nerede lan benim kazmam? Hı. Tam şuradan şöyle gelecek. Yani bu hizada şuralarda bir yerde olacak. Dur şunu. Şuralarda bir yerde olacak. Nereye bakıyorsun? Angut. Şu hiza iyi mi? Böyle geliyor su. Ha ben bunları da bağlamışım. Neyse. Çözerim şimdi. Lan Miguel. Burası böyle. O yüzden galiba bir tık acele ediyorum gibi. Bunu at. Şunlar çözülmemiş. Bu değil oğlum ya. Çekicim nerede benim? Belli zaten ne yapacağım. Oraya su çekeceğim işte bu kadar. Yok bu böyle mantıksız oldu. Şuraya bir L daha atayım ben. Ben bile ha bir L daha olacak diyecektim. Bu da böyle gitsin.
Ya biraderim yön değiş. Hı. Tam bu buraya kadar gelir böyle. Şimdi boru yetmedi işte dediğim mevzu. Neyse ben balık falan toplayayım. Şunları toplayayım geliyorum. Şimdi ben geçen bölüm bir olta almıştım. Bu oltayı ben geçen bölüm aslında kullandım. Şu aletleri falan almak için de. Onu videoya göstermedim. Mantık şu. Bu da yine şuraya atıyor. Noktaya, aşağıdaki noktaya tutun balığı. Atıyorsun bunu. Bekliyorsun sonra böyle. Vurdu, çekiyorsun. Alt tarafında da bu var. Mantık tamam. Bu taraftan da önümdeki ağlar topluyor. Balık vurdu, çek, aşağı düşsün. Bu kadar.
Allah Allah.
Lan ne geldi ya? O neydi? Oy ne diyorsun ya? Şunun gibi bot tuttum sandım. Dün bot tuttum da. Dün değil bu arada. Ben en son oyun oynayalı iki üç gün oldu. Özledim ya oyunu. Ama özlediğim için de oynamadım. Özlemek için oynamadım daha doğrusu. Bu kez de bayarsam sürdürülebilirliği gelmez. Project Zomboid'i her gün oynadık. O kadar çok video, yani şöyle diyeyim. Arka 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 arkaya biz çok oynadık bu Burak'la oyunu. sekiz dokuz tane dokuz saatlik falan kayıt var. İzlediğiniz o video o, yani kaç hafta öncesinin oyunu. Bu ara böyle çil çil bu tür oyunlar falan. Tek başıma takılıyorum. Hepimiz zaten sürekli bir araya gelemeyiz de. Çalışıyorlar, ediyorlar. Ben de daha düne kadar çalışıyordum. Düne kadar dedim, birkaç hafta oldu tabii de. İstifa edince insan YouTube'a falan sarıyor işte ben. Ben yanlış ses. Neyse bu ne kadar lan şunlar? Ben bir satayım bak. Balıkçıya gitmeye üşendim şimdi. Zaten adam akıllı para da vermeyecek, piyasa düşüktü. Satıyorum yukarıdaki manavı. Evet, şu kadar balığı yüz elli dokuz verdi. Kaç dakikam gitti? Hadi on dakika gitsin, on dakika bile gitmedi. Allah güzel para. Şimdi hemen bakalım bir. Evde de param. Yok, evde değil de para burada. Allah'ım sen sabır. Heh. iki yüz yirmi üç oldu. Benim mantıken şu dönen borudan yine ihtiyacım var. Bir tane şundan ihtiyacım var. Bu, bu. Daha da yol gidecek bununla. Ama şundan alırsam bundan da almam lazım. Lazım mı? Yo, iki tane. Biri yukarıdan bağlantı girecek, biri aşağıdan. Tam bir tane şundan alayım. Bundan bir tane, ondan eminim. Bir tane burada dönüş olacak, bir tane aşağıda dönüş olacak. Daha da aşağıda dönüş olur tabi. Üç tane bundan alsam. Ben şundan da almamış olmayayım. Atayım şöyle.
Kaç tane oldu lan bundan? bir, iki, heh, bu da üç. Tamam, gerisine de uzun borudan alayım. Ana yüz altmış dokuz. Bir alayım şunları. Olabildiğince seri oynamaya çalışıyorum bu arada. Çünkü en son o halini görünce bir önceki oynadığım bölümün, yani fıttırdım açıkçası, ben ne bileyim o kadar uzun süreceğini. Bir saatlik video kim izler anasını satayım. Benim gibi böyle çok chill video seven izler. Bu oyunu daha seri oynamaya çalışacağım. Lan binemedim arabaya. Hı. Hızlı hızlı ne varsa iş görüp daha fazla şey görmeni sağlamaya çalışacağım. Şimdi şuraya, şimdi buraya bir L değil, buraya bir uzatma düz. Sen ne alaka birader, bir dur ya. Nereden giriyordu lan? Hı. Buradan aşağı bir sallandırma mı atsak? Yok, bir tık daha gelip oradan sallandırma atalım. Bir tık daha gelelim. Şuradan aşağıya sallandırma bırakalım. E, düze ihtiyacımız var. Düzümüz yok şimdi. Haydi gel. Haydi gel benimle ol. Çıkalım yıldızlardan. yirmi iki kırk dört iki tane bundan alırım. Hop hop, altın top. Şimdi bunun böyle değil, şöyle dönmesi gerek. Bir buraya attık. Bunu da aldım geldim. Şimdi tabi uymadı. Ya tabi daha uzatma gelecek. Şu uzatmayı fazla atmışız yani. Bir ayarlayalım bakalım. Bu borular zaten toprağın içinden geçiyor diye biliyorum. Ondan yana sıkıntı yaşayacağımı düşünmüyorum. Buradan bir tane sola dönecek. Oradan bağlantı çıkacak. Nerede lan benim borum? Şu şimdi mesela buraya nasıl oluyor? Abi bunun kafadan birinin buna girmesi lazım. Bunu böyle kullansam olmaz. Şurada kullanacağım. Buna şuradan bir çevirme hattı sokarım.
Aynen. Şimdi su buraya geldi. Bir tane daha çevirme hakkı ne lan? Hattıyla. Şimdi şu. Bu makineye buradan su gelecek. Tam bunun tazeyi çalıştırmaya da yetmeyebilir. Ona bir şey diyemem. Ay almayak da. Bunu nasıl çalıştırıyorduk lan? Hı. Şimdi bu vuruyor gördüğünüz gibi. Atıyor buna. Tabi bu çalışıyor mu? Çalışmıyor. Ne yapıyor? Boşa atıyor. Çalışma. Şey gidiyor. Canı gidiyor boşuna. Bunların da canı var. Onları da tamir edeceğiz oradaki anahtarla. Buraya bir tane böyle dönme atacağız. Bir tane şöyle dönme attın. Buraya bir tane boru koydun. Şuradan aşağı dönme attın. Oğlum çok sıkıntı yerde o ya. Dur, elimizde başka borumuz kaldı mı bizim? Su çıkartma boruları zaten bir işe yaramıyor. Oraya da dönme atacağımız için bu bir işe yaramaz. Evet, balık tutma time. Şimdi biliyorum benim izlenmeler bayağı bir düşük. Haliyle izlenmelerin düşüklüğünü geçtim. Videoları sonuna kadar izleyebilen yok. Ama buraya kadar birisi izlediyse şunu soracağım. Ben bu tür oyunlardan hoşlanıyorum. Şimdi bunu izleyen adam da bu tür oyunlardan hoşlanıyordur. Ya da bunu merak ediyordur, öğreniyordur falan. Bana oyun öner abici. Böyle bir şey öner bana. Ne yakalandı lan bir milli? Ya ne diyorsun ya? Bana bu tür bir şey önerin ki ben oynayayım. Ben böyle oyunları oynamayı çok seviyorum ama çok kısıtlı bir yerde kaldım. Dönüp dolanıyorum aynı yerde. Neyse şunları tutup geliyorum. Şimdi ben bir şarkı açtım. O şarkı bitene kadar balık tuttum. Şarkı üç dakika, yani üç dakika balık tuttum ben böyle. Ama ağları boşaltmadım. Şunu bir atayım. Ağları da boşaltayım, bir satmaya gidelim ya. Balık baksana çok O P ya. Tarlacılık muhabbeti nasıl bilmiyorum. Yemekçiliği de var. Tarladan topladığın mahsullerle yemek yapıp satıyorsun falan ıvır zıvır. Bu muhabbetlere hiç girmedim daha ben bu oyunda.
Ama muhabbeti anlatayım ben size. Kafamda şu an dönen mevzuyu. Ben burada filmimi açarım. Ne bileyim şarkımı açarım. Balık farmına otururum. Diğer tarafta benim buradaki otomatik maden farmı çalışır. Ondan sonra paramı kazanır. Gider diğer taraftaki arsayı satın alırız. Güzelinden. Oradaki arsadan da karımızı yine böyle bir makine kurar çıkartırız. Şuna bak anasını. üç dakika lan, üç dakikada beş yüz. Lan oğlum balıkçılık çok O P bu oyunda ya. Nerede lan? Ha. beş yüz kırk üç var. Oraya ne lazım? Bir tane buraya, bir tane buraya dönecek. iki. Bir tane aşağı gidecek, bir tane sola dönecek. üç. Bir de buraya dönecek. dört. Ben neyi hesapladım ya? Neyi hesapladım unuttum. bir, iki, üç. üç bundan, bir tane şundan olsa. Bir şunları alıyorum. Deneyeyim mi? Biri böyle döndü. İki böyle. Şuradan aşağı. Neredeydi lan o? Buradan aşağı döndü. Görmüyorum ki dayı ya. Ha. Nerede şu an? Ya nerede benim kazmam? Aşağı sistem yapmanın en büyük zorluğu bu. Şuraya yer belli etmek için koymuştum herhalde. Tamam, oraya su geliyor. <clears throat> Yanlış mı hesap ettim lan? Dur bir bakayım, oradan aşağı inecek o tarafa, bir de böyle gelecek. Bir tane daha dirseğe ihtiyacım var galiba. Bir kontrol edeyim ben onu. Buradan geldi. Bir tane de sola doğru bir dirseğe ihtiyacım var. Sonra buna bağlanacak herhalde. Bakalım hemen. Lan oğlum takılma lan artık. Beynim mi yok acaba diye şu an bir düşünüyorum. Kazmayı ne yaptım ya? Üf. Göremiyorum ki orayı.
Tabii yerin altına git. Çok mantıklı bir seçim bu. Lan oğlum dur. Hı. Kafam kadar altın çıkardı anasını. Oraya bir leğen atayım. Şuraya atsam. Sen bir çalış bakayım. Hmm. Hocam bir oraya bir oraya mı atacaksın? Başka at bakayım bir. Anladım. Şunu şöyle koyacağım. Oğlum nereye atıyorsun ya? Kör. Kayboluyor bir de attığı. Şöyle de kocaman kocaman çıkıyor kendi beğendiğimiz için. Bak senin normalde tam şuraya atman lazım. Hadi bir tane de yanlış atıyorsun diye şuraya koyayım. Şuraya bir yere atacaktım yani. Abi vallahi daraldım ya. Azıcık genişleteyim şurayı. Hocam iyi hoş da ben her yere koyamam ki burada. Bir oraya bir oraya atıyorsun. Çıldırtacağım beni şimdi. Aklıma bir şey geldi. Yükseltme yapıp tam dibine koyacağım ya. Uğraştıracak bu beni. Bir dur lan.
Çok yüksek oldu bu. Yani.
Yine çok yüksek oldu. Şunu bir çek. Dur bir bakayım. Kovanın yüksekliğini hesaplamadım. Aynen. Çalış bakayım. Süper. Mükemmel oldu. Çok iyi. Güçlendirme borularını da atayım şuraya. Şunu aşağı atayım hatta. Öyle olmadı kanka. Ters taklat. Uç oradan. Gamma ayarını buldum oyunun. Arttırabilirim de. Gerek yok. iki sıfır dört. Eriyince ne kadar kalıyor lan bu? Bir merak ettim. Eriyince bunun içinde ne var? Hiçbir şey yok. Niye? iki sıfır dört ham altın attım. Çıktığımda iki sıfır dört olarak mı çıkıyor acaba? Ben onu merak ediyorum şu an. iki sıfır dört mis lan. Hayvan gibi altın çıkartacak şu an aşağıdan. Vallahi çok iyi. Güçlendirme borularını da getireyim takayım. Şimdi güçlendirme borusunu nasıl takıyoruz? Göstereyim. Bunu buradan söküp atıyorum. Lan böyle olmadı. Heh. Ya. Bunun içine şimdi ne takıyoruz? Ha, bundan atıyoruz. Çıldırmak üzereyim şu an. Lan dur. Buraya adam akıllı bir merdiven tarzı kazı yapmam lazım kendime. Yedi zaten birini direkt öküz. Bittikçe içinden alsın. <laughs> Ben güzel hepsini sabitledim. Şimdi benim bir sistem daha yapmam lazım. O sistemde şu ne olacak?
Ona düzgün bir sistem yapacağım ya, dur. Ne kadar para var bende? yüz otuz yedi.
You won't find better prices than these.
Bir şuna göre bir hesabı yapayım. Şuraya makineye bağlasam. Şuraya kovaya koysam. Bir dur bakayım. Ondan mı ben sabitledim lan? Şuraya kova... Kova yamuk duracak orada. Oğlum kovam kalmadı mı? Aşağıdakiler boşta değil mi? Şuraya şöyle. Hadi biraz yamuk olsun, ne fark eder. Hepsi buna düşer. Bir tane de şuraya yapı taşı atmam lazım. Boruyla uzatmaktansa şöyle beşerden on liraya betonla halledeceksem olur. Bu da pahalıymış da bir tane ona ihtiyacım var benim. Şimdi burada da önünden atacağını varsayarsak. Abi benim bu kadar az kovam olamaz ya. üç tane mi kovam vardı? Bir orada bir orada. Lan diğer kovayı ne yaptım? Yedim mi ben? Bir tane kova getirmedim mi ben buraya? İki tane mi getirdim? Kesin markette falan mı bıraktım değil mi ben kovayı? Yo, bırakmadım. Bok bırakmadım. Bunu da böyle buraya atacağım. İçine atacak. Bu sistemi de oturttum. Tamam. Her şey tıkırında gibi ya şu an. Güzel. Mantıksal olarak okey, güzel. Sistemsel olarak orasını bilemem gayrı.
Get this here drilled down low for the good stuff.
Şimdi elli üçe bir tane, iki yüz yirmiye bundan veriyor. iki yüz yirminin içinde kaç tane var? beş tane mi? dört tane ya da beş tane var. Toplu almak daha mantıklı gibi. Bana tabii filtre falan da lazım. Bunun için para... Gün ne güzel doğuyor lan.
Bana bunun için de para lazım. Ben yine bir balıkçılık yapayım. Balıkçılık ardından ben gideyim iki kova alayım da. Balıkçılık yapayım. Balıkçılıktan sonra alttaki madenler de olmuş olsun.
I got the goods if you got the cash.
O madenleri de alır satarım güzelinden. Güzel keş. İki tane alamaz. Lazım oluyor. Bir tanesini şuraya atayım kalsın. Bu oyuna fırlatma gelmedi ya. Eşyaları fırlatıvereyim işte. Bu ne? Ben seriden burada yine balık toplamaya devam edeyim. Bir tur daha bir şarkı falan dinleyeyim. Geleyim. Nasıl fikir, süper.